Havalandırma bacamız şuradan sökülecek. Burası yine aynı şekilde komple brüt betona kadar kazınacak. Poliüretan enjeksiyon uygulaması yapılacak. Embi izolasyon sonrasında sıvama işlemleri yapılacak. Yine aynı şekilde bu havalandırma bacasının iç taraf kısımları poliüretan enjeksiyon ve diğer işlemlerimiz sırasıyla yapılacak. Burada büyük bir ihtimal bir takoz burası. Bu takozun temizliği yapılacak. Burada şu alanımızın kazıması yapılacak. Takozlar temizlenecek. Şuradaki, yani şu alan şöyle şöyle gelecek, şöyle gelecek, şu şekilde komple kazınacak. Sonrasında burada da yine aynı şekilde kazıması yapılması gereken yer var. Burası yine aynı şekilde.